Evet, İrfan Reis'le Durusu Çiftliği'nde yürüyoruz. Buradan Tülü Dağ'a doğru bir yürüyüş yapacağım. Biraz keşif yürüyüşü gibi bir şey olacak.
Gel göstereceğim hocam sana şimdi.
Yani evet.
Keçilere bak. O zaman kaç tane vardı? otuz kırk tane vardı değil mi?
He.
Şu anda bir bak. yüz tane yaptı.
Bu maşallah. Oh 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 oh.
Gördün mü hocam?
Maşallah maşallah.
Keçi çok.
Toplamışsın keçileri. Dağda mıydı?
Dağdaydı bak bu gel. Bu.
Ha, nereye gitti o? Aa, oraya mı girdi?
Bu tarafta ben vuracağım gelecekler şimdi hocam.
Ya üstüme gelmesinler de.
Yok yok korkma korkma hocam. Korkma korkma.
Ne yaptınız bakalım ha?
Görüyor musun hocam? Aa.
Of of. Boynuzlara bak, tam yabani olmuş ya.
Hocam şimdi sağmaya başlayacağım bak.
Bunlar da merakla ne oluyor diye bakıyorlar bak.
Var otuz kırk tane var.
otuz kırk tane sütünü alıyorsunuz mu?
Ee, şu anda sağıyoruz.
Ha, iyi.
Şey, peynir yapıyoruz. Günlük peynir yapıyoruz.
Satıyorsunuz mu peyniri?
Peynirleri satıyoruz hocam.
E, biz de alalım peynir satıyorsanız.
Tamam. Yani.
Merhaba arkadaşlar. Güzel bir gün. Sabah serindi ama buralar sıcak. O serinliğe bakarak dedim bugün yürüyeyim. Bir keşif yürüyüşü olacak benim için. Geçenlerde zaten bir kısmını yürümüştüm ama ta en ucuna kadar, vadinin en ucuna kadar gideceğim. Güz çiğdemi deniyor herhalde. Evet, bunlar şimdi bu mevsimde açarlar. İleriye doğru gittikçe vadinin serinliği, vadiden gelen rüzgarın serinliği hissedilir. Güzel bir kuş tüyü düşmüş yere, şapkamı asayım. Vadideki patikayı takip ederek gidiyorum. İlk denemem olacak bu kesimden. Ne zamandır düşünüyordum. Keklikler uçtu. Sesi duyuldu mu bilmiyorum. Yeni açtım kamerayı uçtuktan sonra. Doğada canlılarla karşılaşmak büyük bir nimet ve sevindirici bir şey. Onlar doğanın süsü, güzelliği. Onlarsız doğa ne işe yarar? Ağaçlar olacak, yaban hayvanlar olacak ki o doğa yaşayan doğa olsun. Patika yol kendini gösteriyor. Bütün canlıların kullandığı yol bu.
Bu dağların çevresi Datça'da maki topluluklarıyla çevrili. Sık bir bitki örtüsü var. Yalancı bir tropikal mi diyelim artık, nasıl diyelim? Tropikal bir iklim var. Çiğin çok düştüğü yerler. Şimdi öyle bir bitki topluluğunun yakınına geldim gibi. Sandallar, zeytinler, harıplar, hep bunlar, pinarlar çevreyi sarmış vaziyette. Patika yol kayboldu gibi ama şuradan bir geçit var. Yani bir bitki örtüsü var bu kısımda. Onun için yamaca tırmandım. Bir müddet yamaçtan gideceğiz artık. Bir mola vereyim. Tabii dağa tırmanmayı düşündüğümüze göre tepeden gitmemiz gerekecek. Çok aşağıya düşmeden yavaş yavaş yukarı doğru tırmanırken şurada bir nefes alayım. Çok sıcak arkadaşlar. Yani şu anda durduğum yer serin ama aşağısı vadi çok sıcaktı. Dağlarda bir tepeye çıkmadan öbür tarafta karşına ne gelecek bilemezsin. İki sene önce şu taraflardan geldim, bu taraflardan şu sık bitki örtüsünün içinden inmiştim. Şimdi buradan böyle görünüyor arkadaşlar da. O kadar dik bir arazi ki inanamazsınız. Madem keşif gezisi, daha başka bir tırmanma rotası bulabileceğiz mi? Dağın etrafına bir dolanayım arkadaşlar. Evet. Keçiler kullanmış. Yoğun bir şekilde kullanmışlar. Bu yolu takip edeceğiz. Böyle bir doğayı dinlemek de güzel oluyor. Çıt yok. Kurt bir kuş ötüyor. Çıt yok. Arkadaşlar, ben bu doğaya böyle kendimi ispatlayayım, İşte şuraya çıktım, buraya çıktım, böyle bir amacım hiçbir zaman olmadı. Bu dağları seviyorum. Orada yeniden hayat buluyorum. Yeniden doğuyorum dağlarda. Başka bir amacım yok. Sevdiğim bir şey. Ta çocukluğumdan beri hep dağlardayım.
Çünkü yükseğin hiçbir şeyin bir sonu yok. Nereye çıkarsanız çıkın. Önemli olan çevrenizdeki güzellikleri fark etmeniz, o nimetlerin farkına varabilmeniz, koruyabilmeniz. Patika yol, keçilerin oluşturduğu patika bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Gayet dağı yalayarak gidiyoruz. Patika buradan devam ediyor arkadaşlar. Böyle acele etmeden yavaş yavaş. Demek ki şöyle bir işaret taş var. Devam et diyor. Bir ara yamaçtan tırmanayım dedim ama o tepenin arkasında ne var bilemiyorum. Tepeyi çıkarsınız, aşağıda bir vadi vardır. Hayda, çıkılacak bir yer değildir. Göremediğim için. Burada zaten biraz bir patika çalışması yapmışlar gibi. Bu yoldan devam ediyorum arkadaşlar. Bu kesimlerden şuradan tırmanışı deneyeceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle yukarı çıkacağım. Böyle gidiyor. Dediğim gibi arka taraf Mesudiye. Yani aslında o taraflara gitseydik Mesudiye'yi de görebilirdik. Sık bitki örtüsünün içine girmem gerekiyor. Şöyle yanlamaca şu tepeye doğru gitmeye çalışacağım. Biz de artık buradan sürünerek geçeceğiz bu kısımdan. Sandalların üstünden geçeceğiz. Dönüş yok artık arkadaşlar. Dönüş yok. Buralarda böyle kaya parçalarının olduğu kısımlar vardır. Çarşak deniyor. Çarşak. Buralardan inmek çıkmaktan zordur. Dönüş yok. Başladık, girdik bu işin içine. Bu doğayı da böyle geçecek. Doğayla mücadele etmiyoruz. Yanlış kullanmayayım. Doğanın gösterdiği yolu takip ediyoruz. Evet, bayağı bir zor gidiyor. Görüyorsunuz. Bitkilerin sıklığını görüyorsunuz. Onlar kullanmış ama tabii onların boyları alçak. İstedikleri gibi geçerler. Tepede miyim, neredeyim tam olarak bilemiyorum. Bitki örtüsünden çevremi göremediğim için yol almaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş yukarıya doğru tırmanarak, aşağıya düşmeden. Evet.
on dakikalık bir mola verdim arkadaşlar. Hem böyle kendimi toparladım. Sakin olmak gerekiyor. Daha daha bayağı ilerlerde zirve. İleride kayalar göründü. Çok bir mesafe yok. Arkadaşlar görüyorsunuz her taraf kekik. Şey kekik diyorum. Her taraf adaçayı. Bayağı ağır kokuları var. Çok artık kurumuş, sararmış vaziyetteler. Yağmur düşmedi. Geçenlerde haberlerde vardı iki bölge için uyarı, kuraklık uyarısı. Birisi bizim Ege bölgesiydi. Akdeniz, Ege. Bu bölgeler iklim ısınmasından en çok nasibini alan bölgeler arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Herkesin, vatandaşların, devletin. Ama maalesef her iki tarafta da bayağı bir vurdum duymazlık var. Şöyle dik bir kayalığı tırmanacağız. Ondan sonra zirve. Gördüğüm kadarıyla. Evet. Tabi zirveye çıktıktan sonra işimiz bitmiyor. Birçok engel karşımıza çıkacak. Kayalar, bitki örtüsü, hepsini. Onların dışında bir şey olmasın da hepsini aşarız. Allah'ın izniyle. Keçilerin yattıkları yerler. Hep onların pislikleri dolu yerlerde. Buralarda yatmışlar. Yani dağın zirvesine varmak her şeyi bitirmiyor, görüyorsunuz. Burada da sık bitki örtüsünü aşmanız gerekiyor. Çok güzel bir doğanın içindeyim. Karşıda koca dağ var. Evet, burası Knidos yolu. Yanan yerler görülüyor. Hepsi dikenli çalılar. Bu dağlarda arkadaşlar ancak zirveden gidebilirsiniz. Zirvesinden. Dar bir zirve görüyorsunuz. Daracık bir e, alan. Diğer kısımlar hep uçurum. Arkadaşlar buradan böyle şu daracık kayalıkların içinden böyle geçip gideceğiz. Yarıkta altı yüz on beş metre. Koca Dağ bin yüz seksen metre. Karadağ karşıda yedi yüz yirmi civarı. Tülü Dağ'la benzer. Evet, böyle dağlar, tepeler. Evet. Bu dik kayalıktan aşağı ineceğiz böyle. Şurası bayağı ilginç bir yer.
Evet, önümüzde böyle bir kayalık var. Başlayalım. Bayağı bir kayalık kısım. Ne kadar sivri bir tepe görüyorsunuz. Sık bir bitki örtüsü devam ediyor böyle. Arkadaşlar, burada böyle yüksekten düşmenize gerek yok. O kadar sivri ki kayalar, azıcık bir düşme insanı olmadık şeylere götürür yani. Burada böyle bir geçit vardı. Hatırladım onu. Bunun sayesinde şu kısmı kayaları geçmeden aşıyoruz. Bayağıdır bitkilerin içinden gidiyordum etrafı görmeden. Şimdi açığa çıktık. Açıklığa çıktık. Sakızlık ağacı var burada bir tane. Doğayı görüyorsunuz. Makilik, sık bitki örtüsü. Evet, bir kayalık daha var önümde. Aşağı mı ineceğim, ne yapacağım? Gerçekten bu kısım bayağı bir kötü. Geçen sefer ben buraları nasıl geçmişim? Hayret. Kayalarda, kayalarda cambazlık. Şuradan kayalara tutuna tutuna indik. Şimdi şöyle gideceğiz. Şuradan şöyle kayaların üzerinden aşmaya çalışacağız bu araziyi. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu geçtiğim yüz metrelik kısım en zor kısımdı. Bayağı bir, yani her tarafım çizildi. Görüyorsunuz, çok sık bir dikenli sert bitki yapısı var. Hiç geçit vermiyor. O kadar sıktı ki şu gördüğünüz kısım seyrek. Bir yaban doğası arkadaşlar. Yaban doğasının içinde yalnız başıma gidiyorum. Tabii birçok riski de var. Artık hepsini göze alıyorsun. Görüntüsü çok sık. Çok sık deli zeytinler. Şunun adını unuttum. Dikensiz oluyor bu. Bir pinar değil. Dikeni yok. Sandallar. Sıkça.
Biraz zor oldu açması. Dik bir kayalık bayağı. Arkadaşlar geçit vermeyen bir bitki örtüsünün içine düştüm. Geçmiş yıllarda nasıl geçtiğimi hatırlamıyorum. İnanın hiçbir adım atacak yer yok. yirmi dakikadır buradayım. Şurada bir uçuruma denk geldik. Bakalım yolu bulacağız. Her saniyesi büyük bir mücadeleyle geçen bir yürüyüş oldu arkadaşlar. Yani birçok yerde video çekemedim. Hani anlatılmaz yaşanır derler ya. Öyle bir şey oldu işte. Çünkü hayat hayat meselesi. Karşıda gördüğünüz indiğim yerler görülüyor. Çok dikkat istiyor. Yalnızım. Kimseden yardım alacak durumum da yok. Sadece kayalar değil, bitki örtüsü de çok sık. Geçmek mümkün değil. Yani birazdan ineceğim kısma geleceğim gibi geliyor. Evet. <laughs> Engeller bitmeyecek arkadaşlar. Vallahi iki yüz sene oldu buradan tırmanmıştım. Yani bu taraftan gelmek daha kolaymış. Engeller bitmeyecek. Daha şu kahverengi görünen kısımlara herhalde ineceğim. Evet, arka arkaya sıralanan tepeler. Hala da bitmiş değil. Dik bir araziden inmeye çalışıyorum arkadaşlar. Öyle dik bir yerden. Yani önüme uçurum çıkmadıktan sonra önemli değil. Şöyle uçurumlardan biri çıkmadıktan sonra aşağı kadar ineceğiz. Şuraya başka bir tepeye indim. Artık bundan sonrası benim için kolay. İşte geçtiğimiz arazileri görüyorsunuz. Burada bir su molası vereyim. Saat üçü geçti. Önümde bayağı bir sık orman var. Şöyle yandan yandan gideceğiz. Eğer biraz daha sabretseydim şu kahverengi çıplak araziden gidecektim. Evet, burada bir, bir takım keçiler var. Görünüyor beyaz beyaz. Hangilerini daha götürüyor acaba? Evet, Durusu Çiftliği.
Öbür günler dağa mı gitti şimdi?
Onlar daha güzel.
E gelecekler mi?
He?
Gelirler mi?
Onlar sabah gelecekler.
Yani gelirler diyorsun. Dost gel. Gel oğlum. Aman aman aman. Gelmiş de dostmuş bu. Akıllı hiç ayrılmazmış İrfan Reis'ten.
Benden ayrılmaz.
He. Can bu, can can. Aferin. Aferin sana. Ya hayvanların dağda yiyecek bir şey de kalmamış ya.
Yok ki.
Her taraf kurumuş.
Şurada geliyorsun ya şurada.
He.
Orası çok kaygan ya. Ben geçenlerde oradan buradan çıktım, oradan inim dedim. İnemedim ben. Gittim o bu tarafa doğru indim.
Oradan indim işte.
Dedim şey olmasın, tehlikeli geçmeyelim abi ne olur.
Her yer tehlikeli. Çok dikkat istiyor.
Evet. Ben sen şunlar da burada, ben şurada üstte geleyim ben.
He?
Bunlar yoksa
Çok kaygan zemin yalnız. Şuradan geldim ya.
hocam sen onlar altına burada, ben, ben, ben bu tarafta gelirim.
Aşağıya mı indireyim?
Ha aşağı ineyim.
Tamam. Datça bunun adı da Datça şunun adı. Ne haber? Bunlar sevimli hayvanlar. Aferin oğluma. Sıcak sıcak. Çok kaygan zemin. Vallahi dağlarda yürümekten zor.
Ben bunlara şimdi yem vereceğim biliyor musun?
Tamam.
Ben bunlara verdim mi bunlar bunda gidiyor.
Buradan geçiliyor değil mi?
<laughs> Sen gel ben.
Gideyim de üstümü değiştireyim ben.
Hocam gel burada gel gel.
Ha tamam. Öğleden sonra zaman durmuş gibi oluyor buralarda. Görüyorsunuz çan seslerinden başka ses yok. Seni yaramaz seni. Daha sabah görüştük be. Kara ağızlı kara. Bunlar kara enseliler bunlar ters olur. Bak kuyruğun arkasına attı mıydı? Uyarı. Neden ağlıyordun bakayım sen hadi. Ha. Niye kokluyorsun sen şimdi bende? Ne böyle bulacaksın ha? Aferin sana ha. Yaramaz çocuk. Bir türlü akıllı olmadın be. O kadar avladıktan sonra gelip de böyle yılışmak da ilginç bir şey. Kokluyor. Ayakkabılarım kokluyor. Ne var ayakkabılarımda? He? Ne buldun bakayım ayakkabımda?
Hı. Evet, şöyle sallanayım biraz ya. Hı. Bak. Sevgi istiyor aslında. Dost daha ön plana çıkıyor. Ondan bu ikinci planda. Dost kıskanıyor bunu, dövüyor. Ön plana çıktığında. Durusu çiftliğindeki. Şimdi arkadaşlar da bir yere kadar gitmişler. Böyle sessiz sakin. İrfan arkadaş her şeyi yapıyor. Yeşil gözlüm. Oh, keyfe bak şimdi. İnsanları çok seviyor bunlar. Yanlarında böyle. Orada Datça'da bir şeyler koparma derdinde heyecanla bakıyor.